Sesin yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç olduğunu söylemiştik. Katılar sesi sıvılardan daha iyi, sıvılar ise gazlardan daha iyi ilettiği için ilk önce diyoruz ki sesi iletme hızının yüksek olanı katı, sonra sıvı, sonra da gaz olduğunu söylüyoruz. Ve büyükten küçüğe sıralarken de katı, önce katı, sonra sıvı, sonra gaz yazıyoruz. Şimdi biz sesin hep maddesel ortamda yayıldığını söyledik. Bir de maddesel olmayan ortamda, yani boşlukta ne oluyor? Ses maddesel olmayan ortamda, yani boşlukta yayılmıyor. Bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu sesin dalgalar halinde gelip titreşimler halinde yayılmasının işte insanlarda, bazı canlılarda nasıl olduğunu örneklerle ben size anlatacağım. Ses tellerinin titreşmesiyle oluşan insan sesi havada yayılıp kulaklarımıza iletiliyor. Oradan da biz bir şekilde sesi duyuyoruz. Yılanlar topraktaki titreşimleri dinleyerek avına yaklaşıyor. Yani yılan sesle ancak avını hissedebiliyor. Yunuslar ve balinalar ise suyun içerisinde değişik sesler çıkararak kendisi gibi olan canlılarla iletişim kuruyor. Steteskop bu doktorların kullandığı bu alet katı ortamlarda sesin daha iyi yayıldığına örnek olan bir araç olarak gösterebiliriz. Sesi bir de şöyle de düşünebiliriz. Yani mesela gitar tellerinin, gitarı örnek alalım. Gitar tellerinin titreşmesiyle oluşan ses havada yayılıp kulaklarımıza ne yapılıyor? İletiliyor. Yani biraz sonra zaten göreceğiz. Bu gitardı, kemandı, seslerin farklı seslerin farklı şekilde iletildiğini zaten göreceğiz. O halde şöyle diyebilir miyiz? Güneşin yüzeyindeki patlamaların sesini duyamayız. Çünkü uzayda maddesel ortam yoktur ve ses yayılmaz. Örnek verebilirsek, örneğin şöyle bir örneği verebiliriz. Aynı büyüklükte odalar olsun ve biz bu odaların tam merkezine saat yerleştiriyoruz ve içerisine hava, su ve demir tozu dolduruyoruz. Çalar saatin alarm sesini biraz sonra göreceğiz şekilde KLM noktalarından ilk kez işitebilmesi için geçen sürelere bakılıyor ve gözlemlediğimizde ise göreceksiniz o yuvarlağımızı. Gözlemlediğimizde KLM noktalarındaki sesin Hangilerinde daha fazla iletildiğini görüyoruz. Ses ilk olarak demir tozunda yani M noktasında çok daha fazla, daha sonra L noktasında yani suda, daha sonra ise yani daha az iletme olarak düşünürsek K noktasında yani havada işitiliyor. Bu deney bize sesin maddesel ortamda yani katı, sıvı ve gaz ortamlarında yayıldığını ve katı ortamlarında sıvı ve gaz ortamlarına göre daha yayıldığını, daha iyi yayıldığını bize ne yapıyor? İspatlıyor. Yani katılarda her zaman için yayılma hızı daha önceliklidir. Örnek verebilirsek bir tane daha. Akvaryum içerisindeki örneğimizi orada görüyorsunuzdur. Su içerisinde, su motorundan çıkan ses, akvaryum içerisinde bir motor var ve motorun içerisinden bir ses çıkıyor. Sırasıyla sıvı, katı ve gaz ortamlarından geçerek kulağımıza ne yapıyor? Ulaşıyor. Kapının vurulmasıyla oluşan ses sırasıyla ilk önce katıya, yani kapımız sert zemin olduğu için katı olarak düşünüyoruz. Daha sonra gaz ortamlarından geçerek kulağımıza ne yapıyor? Ulaşıyor. Hepiniz merak etmişsinizdir. Sesin sıvılarda yayılmasından faydalanarak bu sonar cihazları geliştirilmiş, sualtı araştırmaları. Acaba bu sualtı cihazları, sualtı araştırmaları cihazları yani sonar cihazları ne yapıyor? Yani niçin geliştirilmiş? Bunu hepinizin merak ettiğinizi düşünerek şunu söylüyorum size. Bu cihazlarla yani sonar cihazlarıyla gemilerin yerleri belirlenebiliyor. Denizlerin derinlikleri ölçülebiliyor. Yani her denizin derinliği farklı olabiliyor. Denizlerdeki balık sürülerinin yerleri tespit ediliyor. Yani mesela biliyorsunuz balıklar soğuk ortama doğru daha fazla ilerlerler. Onları ne yapıyoruz biz? Bu sonar cihazlarıyla, geliştirilmiş sonar cihazlarıyla tespit edebiliyoruz. Şimdi gelelim sesin farklı ortamlarda farklı duyulmasına. Ses kaynağı biliyorsunuz değiştiğinde üretilen ses de değişiyor. Yani demin size o gitarda söylediğim gibi farklı kaynakların, yani farklı kaynaklar derken mesela bir gitar, mesela bir keman, mesela bir piyanonun ürettiği sesler her zaman için bize nasıl olur? Farklı şekilde ne yapar? İşitilir. Örneğin aynı şarkıyı Davulla, gitarla, kemanla çaldığımızda çıkan seslerin farklı olduğunu işitiriz. Farklı olduğunu bize gelir. O halde deriz ki o zaman farklı cisimlerle üretilen sesler de nedir? Farklıdır. Mesela bir diğer örnek otomobili verebiliriz. Uçağı, kamyonun sesleri ne bir düşünecek olursanız hepsinin sesleri birbirinden farklıdır. O halde diyoruz ki aynı ses farklı ortamlarda farklı duyulabilir diyebiliyoruz. Örneğin şöyle diyebiliriz. İki tane tahtayı örnek alalım. Tahta kaşığı. İlk önce hava ortamında çalalım. Tık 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 biliyorsunuz ses gelecek. Sonra su içerisinde birbirine vurduğumuzda çıkan seslerin farklı olduğunu ne yaparız? Duyarız. Yani suda ve havadaki sesler nedir? Farklı farklıdır. Bir örnek daha verirsek, teknenin motorundan çıkardığı sesi suda dalış yapan ve plajda oynayan çocuklar farklı duymuştur. Bu durumun nedenini şöyle açıklayabiliriz. Motorun sesini dalgıç sıvı ortamda, plajdaki çocuklar ise gaz ortamda yayılması sonucunda duymuştur. O halde bu örneklerden anlaşılacağı üzere şöyle diyebiliriz. Aynı ses farklı ortamlarda farklı duyulabilir. Yani nasıl motorun sesini dalgıç sıvı ortamında, plajdaki çocuklar ise gaz ortamında yayıldığını duyduğuna göre bu sonuca ne yapabiliriz? Varabiliriz. Gelelim sesin sürati konusuna. Sesin süratinde ise dersin başından beri hep şunu örnek verdik. Ses titreşim halinde geldiğini ve sesin bir enerjisinin olduğunu ne yaptık? Söyledik. O halde şöyle diyebilir miyiz? Titreşen bir nesne çevresindeki hava moleküllerini hareket ettirir. Hava moleküllerinin hareketi moleküllerin birbirine çarpmasına neden olur. Tıpkı bir domino taşlarının birbirine çarparak enerjiyi iletmesi gibi ses de tanecikler tarafından iletilir. Şimdi biz ışıkla karşılaştıracak olursak ışıkla sesi, ışık da bir ses gibi bir enerji türüdür. Doğrusal olarak yayılan ışık ışınları en hızlı boşlukta yayılır. Sesin yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç vardır.
Ve o halde sesin boşlukta yayılmadığından güneşte meydana gelen patlamaları da ne yapamayız? Duyamayız. Çünkü ses boşlukta yayılmaz. Ama ışığa baktığımız zaman ışığın havadaki yayılma hızı sesin hızından nedir? Büyüktür. O halde ses boşlukta yayılmazken ışık boşlukta ne yapar? Yayılır. Biz şimdi bunları şöyle de örnek gösterebiliriz. Biz hep sesi ne dedik? İşte katı, sıvı ve gaz maddelerinde iletildiğini söyledik. Fakat sesin iletilmesinde maddenin tanecikler arasındaki mesafenin çok önemli olduğunu da biliyoruz. Şimdi katılara baktığımız zaman katılar arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Sıvılara baktığımız zaman katılara göre biraz daha moleküller arası azdır. Ama gaza baktığımız zaman gazla moleküller arasındaki boşluk nedir? Vardır. Bayağı bir boşluk vardır. O halde şöyle diyebilir miyiz? Katı maddelerin tanecikleri arası mesafe en az olduğu için katılar sesi en iyi iletir. Mesafenin önemli olduğunu başta belirttiğimiz için tanecikler arasındaki mesafe en fazla olan, mesafe derken aralarındaki uzaklık, gaz maddeleri ise sesi en yavaş iletir, ne yaparız diyebiliriz. Şimdi sesin yayılma hızının nelere bağlı olduğuna bakarsak, ses yayıldığı ortamın cinsine, yoğunluğuna ve sıcaklığına bağlıdır. Ses sıcaklık arttığında maddenin tanecikleri daha hızlı hareket ettiği için, taneciklerin hareketliliği arttığında ses daha hızlı ilerler. Yani daha hızlı iletilir. Bu nedenle biz diyoruz ki sıcaklık arttıkça sesin yayılma hızı da artar diyoruz. Böyle bir düşüncemiz çıkıyor baştaki 3 maddeden dolayı. Ses o halde diyoruz ki en hızlı katılarda, daha sonra sıvılarda, en yavaş ise gazlarda yayılır diyoruz. O halde şu sonuca varıyoruz. Yoğunluğu büyük olan ortamda ses daha hızlı yayılır diyoruz. Ve orada şekilde gördüğünüz gibi sesin havadaki hızı 340 metre bölü saniyedir. Bu ispatlanmıştır. Ve ışığın havadaki hızını da yine orada belirttiğimiz miktardadır. Bunları bilmeniz gerekiyor.
Bir de bir örnek daha ben size vermem gerekiyor. Bu sesin yayılması ile ilgili. Yıldırım olayını düşünelim. Yıldırım biliyorsunuz meydana geldiği anda gök gürüldemesiyle bir oluşuyor. Yıldırım olayında biliyorsunuz bir elektrik enerjisi vardır. Buradaki elektrik enerjisi ses ve ışık enerjisine dönüşür. Yıldırım sırasında oluşan görüntü ışık hızıyla yayılırken gök gürültüsü ses hızıyla yayılır. Aynı anda gerçekleşmesine rağmen yıldırımın ışığını gördükten bir müddet sonra gök gürlemesini duyarız. Bunun nedeni ise ışık hızının ses hızından daha fazla olmasıdır. Bu şekilde örneğimizi ne yapabiliriz? Verebiliriz.